Merhaba arkadaşlar, Havuz Okulu kanalıma hoş geldiniz. Daha önce sizlere bu granül klor fiyatlarında yaşanan artışlardan dolayı tuz klor jeneratörü ya da otomatik dozajlama sistemine geçmenizi tavsiye etmiştim. Fakat bu tuz klor jeneratörü ve otomatik dozajlama sistemi kurulumuyla alakalı çok fazla sayıda soru aldım. Bu sorulardan anladığım kadarıyla sizlerin kafasının çok karıştığını gördüm. Genellikle herkes tuz klor mu, otomatik dozajlama mı, neden öyle, neden işte otomatik dozajlamayı ya da neden tuz klor jeneratörünü tercih etmeliyim şeklinde sorular geliyordu. Bunu arkadaşlar çok basitçe bir örnekle sizlere anlatmak istiyorum. Ben diğer videolarımda da favorimi açıkça söylemiştim nedenleriyle ama şimdi bir örnek üzerinden anlatılırsa daha kalıcı olacağı inancındayım. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum, benim bir villam var. Ve bunun 50 metreküplükte bir suyu olduğunu düşünelim. 50 tonluk bir havuzu olduğunu düşünelim. Dolayısıyla ben gündüz işe gideceğim için akşamdan akşama kimyasal kullanacağım. Artı bu kimyasallara da bir zam geldi. Otomatik dozajlama ya da tuz klor jeneratörü kullanarak bu maliyetimi de düşürmek istiyorum. Ben işteyken de benim eşim, çocuklarım havuzu kullanırken sağlıklı bir havuzda yüzmelerini de istediğim için ya da bakımcı geliyorsa dışarıdan onun yapacağı işi de otonom olarak kontrol altına almak istiyorsam benim karşıma iki tane cihaz çıkıyor. Biri tuz klor jeneratörü, daha doğrusu tuzdan klor jeneratörü. Diğeri de arkadaşlar otomatik dozajlama sistemi. Şimdi tuz klor jeneratörü ne demiştik? Havuza tuz atılıyor. Bu tuzdaki kimyasal tepkimeyle biz klor elde ediyoruz ve havuzumuz bizim steril oluyor. Diğeri neydi? Diğeri de sıvı klor ve sıvı pH düşürücü ile havuzumuzu anlık olarak ölçüyordu ve dozluyordu ihtiyacı olan kadar miktar. Şimdi ben buraya kadar bir ön bilgiye sahibim. Dediğim gibi 50 metreküplük bir havuzum var ve bu iki cihazdan birini almak istiyorum. Ne yapmalıyım? Şimdi arkadaşlar tuz klor jeneratörü 50 tonluk bir havuz için kabaca fiyatı, piyasa fiyatı 800 ila 1200 euro civarında. Bunu bir yazdık kenara. Bu cihazın yatırım maliyeti. Bunun yanında benim havuzumda eğer Paslanmaz bir merdivenim de var ise bu genellikle piyasadaki yüzme havuzlarının %90'ında paslanmaz 304'ten imal edilmiştir. Bu tuza dayanmayacaktır arkadaşlar. Bir sezonda bilemediniz ikinci sezonda çürümeye başlayacaktır. Peki bu merdivenin maliyeti nedir? Aşağı yukarı arkadaşlar 180, normal bir merdiven 180 euro ile 256 euro arasında değişirken paslanmaz 316'dan üretilmiş olan, yani tuza dayanıklılık gösterecek bir merdivenin fiyatı minimum 400 euro bandında. Bunu da yazıyorum arkadaşlar yatırım maliyeti olarak. Ayrıca bu 800 ile 1200 euro civarında olan tuz klor jeneratörlerinin birçoğunda arkadaşlar pH basan bir analizörlü pompa bulunmamakta. Bir de böyle bir pompaya ihtiyacım var. Bunun fiyatı da arkadaşlar yaklaşık olarak 250 euro ile 315 euro arasında değişiyor. Bunu da yazdım arkadaşlar. Bunlar tamamı benim yatırım maliyetim. Bunun yanında ben havuzumda tuzu atıyorum. Diğer yardımcı kimyasalları kullanmak zorundayım. pH düşürücü, yosun önleyici, çöktürücü, parlatıcı gibi bu ürünleri de kullanmak durumundayım. Ve zaman zaman havuzumda oluşan bağlı kloru parçalayabilmek adına ya da aşırı yüksek sıcak havalarda yine de klor takviyesi yapmak durumundayım da. Dolayısıyla kimyasalları kullanmaya devam ediyorum. Tabii bu benim toplam maliyetimi aşağı çekiyor mu? Çekiyor. Ama böyle bir maliyetim de var. Bir de arkadaşlar tuz klor jeneratörünün bir hücresi var. Bu kimyasal tepkimeyi gerçekleştiren, basma hattına takılmış olan, montajlanmış olan hücre diyoruz biz buna. Bu hücrenin içerisinde titanyum plakalar var. Bu plakalarda işte sudan dolayı kireçleme meydana geliyor. Özelliğini yitirmeye başlıyor. Dönüşüm hızı yavaşlıyor. Klor elde etme süresi uzuyor. Bunun da bir bakım maliyeti var. Bu da arkadaşlar ciddi bir maliyet getiriyor bana. Yani şöyle söyleyeyim size, 2 sezon sonra, 2 sene sonra arkadaşlar kabaca 450 euro ile 500 euro civarında bir bakım yükü getiriyor bana. Şimdi bunların hepsini alt alta yazdım. Çok ciddi bir yatırım oldu. Şimdi geçiyoruz otomatik dozajlama. Otomatik dozajlamada da yine benim havuzum steril. Ailem güven altında. Ama her ne kadar her iki sistemde de arkadaşlar mutlaka havuz yüzeyinden günde bir defa test kitiyle numune alıp ölçüyoruz. Cihaz az mı atıyor, çok mu atıyor ya da az mı dönüştürdü, çok mu dönüştürdü? Yine bunları kontrol ediyoruz.
Ama yani zaten bunu sezon başında 2-3 gün takip ettiğiniz zaman sezon boyunca bir daha yanılma olmayacaktır. Bunu otomatik dozajlama sistemlerinde yaşanan sorunlar kısmında da bahsetmiştim. O videomu izleyerek de neyi kastettiğimi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar geçtik otomatik dozajlama sisteminin den tarafa. Şimdi otomatik dozajlama sistemi aşağı yukarı 50 tonluk bir havuz için fiyatı, ben iki marka üzerinde yoğunlaşmıştım. Onları yine diğer videolarımdan izleyebilirsiniz. O ürünleri de anlatmıştım, tanıtmıştım size. Bu ürünün maliyeti de yatırım maliyeti 1000 euro arkadaşlar. 1000 euroyu veriyorsunuz, sisteminizi kuruyorsunuz. Bunda herhangi bir şekilde merdivenimi vesairemi düşünmüyorum. Peki ne yapıyorum? Sıvı klor alıyorum. Sıvı ph düşürücü alıyorum ve diğer yardımcı kimyasalları kullanıyorum. Evet, tuza göre sıvı klor bir tık bir maliyet. Fakat granül klorla kıyasladığım zaman bana neredeyse arkadaşlar net %50 kar sağlıyor maliyet açısından. Şimdi ne yaptık? Yatırım maliyeti tuz klor jeneratörüne göre daha uygun. Merdivenimde vesairede herhangi bir risk taşımıyor. Havuzum daha steril. Geriye kaldı sadece bakım maliyeti. Arkadaşlar ne demiştim? Bunlarda iki adet probe bulunuyor. Biri redox probu, biri pH probu. Anlık olarak bu problar basma pompanın emişi ve basması üzerinde bulunan numune haznesinden sürekli anlık geçen suyu ölçüyor. Bu problarda zamanla birkaç yıl sonra kireçleme vesaire olabiliyor. Buna bağlı olarak da sapmalar yaşanabiliyor. Fakat bu sapmaları set değeri üzerinden örnek veriyorum. Havuzunuz aslında pH 7.2, cihazınız bunu 7.4 görüyor. Biz de 7.2 istiyoruz ya. Cihazın burada küçük bir sapma oranı var. Set değerini biz 7.4'e ayarladığımızda bir daha cihaz 7.4'ü gördüğünde bizim havuzumuzda hep 7.2 kalıyor. Yani bir süre daha bu bakım maliyetini uzatabilme şansımız var. Ortalamada bir otomatik dozajlama sistemi çalışmış olduğu makine dairesindeki alan kuru ve nemsizse, efendim söyleyeyim yapmış olduğunuz işte oradaki terlemeye karşı almış olduğunuz önlemler vesaire varsa 6-7 yıl sorunsuz olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla ben özetle havuzumda bir steril, bir kontrol, bir otonom istiyorsam karşıma çıkan bu iki cihazda maliyet olarak bana daha uygun, daha verimli olan cihaz otomatik dozajlama sistemi arkadaşlar. Diyelim ki ya hocam bizim parayla pulla işimiz yok senin gibi. Bizde para çok. Biz gerekirse paslanmaz merdivenimizi değiştiririz. Biz efendim şunu yaparız, bunu yaparız.
Bu durumda ne diyorsunuz? Yani olayın maddi durumunu bir kenara attığınız zaman tuz klor jeneratörü mü, otomatik dozajlama mı? Arada bir fark var mı? Aradaki tek fark arkadaşlar, suya girdiğinizde ağzınıza kaçan su tuzlu olur. Onun haricinde sterillik anlamında size hiçbir artı kazandırmaz. Sadece birinde havuzunuzda tuzlu suyun içinde yüzmüş olursunuz. Birinde Sağlık Bakanlığı yönetmeliğine göre istemiş olduğunuz parametrik klor seviyesinin içinde yüzmüş olursunuz. Arada başka herhangi bir fark yok. Bu durumda dediğim gibi benim favorim otomatik dozajlama sistemi ama tercih ve takdir sizindir. Her ikisinde kurulumu, montajı gayet basittir. Her iki ürün de havuzun şartlandırmasında ve kontrolünde, sterilizasyonunda tavsiye ederim arkadaşlar. Bunun yanında halen da ozon jeneratörü, bakır iyonizer gibi eski tip ürünler pazarlanmaya çalışılıyor. Bunların hiçbirine dahil olmayın. En güvenli yine de iki sistem var. Biri otomatik dozajlama sistemi, biri tuz klor jeneratörü sistemi. Yine de kafanıza takılan bir problem, bir sorun varsa arkadaşlar bana özelden ya da Instagram DM'den mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Esen kalın.